Kötü mimarlık bağırır, ışık vurmaz, ses yankılanır, kapı çarpar. Herkes bir sorun olduğunu hisseder ama tam ne olduğunu bilmez. İyi mimarlık ise sessizdir. Merdiven açıları yormaz, pencereler ışığı, gölgeyi, yönü tanır. Kapılar geçişe göre yerleşir. Ne sıkışır, ne şaşırtır. Dolaşım sezgisel olur, tarif gerekmez. Çünkü mimarlık şekil değil, davranıştır. Bütün bunlar daha bina ortada yokken çözülür. İyi mimarlık sadece güzel değil, ergonomi, iklim, malzeme bilgisi ve insan davranışlarını okumaktır. Ve bu yüzden çoğu zaman fark edilmez. Çünkü doğru çalışan şey kendini göstermeye ihtiyaç duymaz. Mesela Cinnah 19. Nejat Ersin'in Ankara'ya bıraktığı sade bir iz. Cephesi bağırmaz ama oranları güçlüdür. Giriş kontrollüdür, plan okunaklı. Mahremiyet sağlanır ama kentten kopulmaz. Şehirle konuşur ama bağırmaz. İşte bu yüzden iyi mimarlık kendini anlatmaz. Yaşamın içinden okunur. Ya da Tadao Ando'nun Işık Kilisesi. Çıplak beton duvarın ortasında bir haç yoktur aslında. Ama sabah güneşi geldiğinde ışığın kendisi çizer o haçı. Ando'nun yapısı malzeme değil, yön, oran ve zamanla konuşur. Süs yok, renk yok ama içine giren herkes susar. Çünkü mimarlık sadece dışı değil, içi aydınlatır. İyi mimarlık bağırmaz ama içine girince seni değiştirir. Duvar sessizse düşünce başlar ve bazen en sade çizgi bir ömürlük deneyim yaratır. Sevgiler, takipte kalın, beğenin. Çok az büyüyoruz. Vallahi çok az büyüyoruz.